Merhaba efendim, bir anketimiz vardı ama.
Yok kardeşim sağ ol ya.
Ama efendim çok az vaktinizi alacak. Hemen iki dakikada yapabilir.
Kardeşim yok diyorum ya. Anlamıyor musun? İstemiyorum. Arkadaş nerede deli var manyak var beni bulur ya.
Gün yüzü görmeyesin.
Efendim?
Bilgisayarın çöksün. Hafıza kartın yansın.
Ne diyorsun birader?
Sahip olduğun tüm coinler düşsün.
Birader alt tarafı bir anketini doldurmadım. Ne bu sinir ya?
Sipariş ettiğin yemekler soğuk gelsin. Beklediğin otobüs geç kalsın. Üniversitede öğrenci işlerine muhtaç olasın.
Ne oluyor lan?
Ah diyesin, kan tüküresin.
Bu neydi lan şimdi? Kemal ben geldim.
Hoş geldin kardeşim.
Ben bilgisayara oturuyorum. Ne oldu buna şimdi ya? Allah Allah.
Ne oldu kardeşim?
Bilgisayar dondu ya. Ulan anketçinin bedduası tuttu herhalde he.
Ne anketçisi?
Ya bugün bir anketçi geldi yanıma, anket yapabilir miyiz falan diye de dedim yok kardeşim istemiyorum ben.
Sonra ne oldu?
Herif başladı beddua okumaya. Ulan bir anket doldurmadık diye de yani. Saçma sapan işler ya.
Yavuz, o anketçiyi bulmamız lazım.
Niye lan?
Çünkü bir anketçinin bedduasını almak, hayatta yapmak isteyeceğin son şeydir kardeşim. Hatta o kadar ki ananın babanın bedduasını al, anketçinin bedduasını alma.
<laughs> Ya oğlum ne saçmalıyorsun sen ya? İtin duası kabul olsaydı gökten...
Ula salak salak konuşma be. Başka ne beddua etti o herif?
Ne dedi? Ee, he coinlerin düşsün mü dedi? Aynen tüm coinlerin düşsün dedi.
Yavuz, sende sok sok coin yok muydu?
Evet.
on dolardan on sente düşmüş kardeşim.
Ne diyorsun lan? Gitti mi lan şimdi paralarım? Allah kahretmesin. Allah kahretmesin.
Tüm bedduaları tutmadan o adamı bulmalıyız.
Adamı nasıl bulacağız?
O anketçinin olabileceği tek bir yer var. Kudretül Anket Tapınağı. Sonunda geldik.
Bedduaların hepsi tutmadan şu işi halledelim. Alo?
Yavuz'la mı görüşüyorum?
Buyurun benim.
He, ben öğrenci işlerinden arıyorum da sistemde bir arıza varmış. O yüzden mezun olamıyorsun, haberin olsun he. Birinci sınıftan başlarsın artık gene.
Nasıl mezun olamıyorum ya? Bütün derslerimi verdim ben.
Öğrenci işlerine gelip halletmen lazım kardeşim. Şimdi öğle arasına çıkıyorum. Hadi bay bay.
Bir saniye bir saniye ben bütün derslerimi verdim. Neden bahsediyorsunuz siz ya? Alo? Alo? Geriye son bir beddua kaldı. Bu işi hemen bitirmezsek benim için çok geç olacak Kemal.
Gidelim kardeşim.
Kudretül Anket Tapınağı'na gelmeye cüret eden de kim?
Ee, ben otururken anket için benim yanıma gelmiştiniz ya. O sırada meşgul olduğum için reddetmek zorunda kalmıştım. Hatırladınız mı?
Hatırladım.
O andan beridir işlerim yolunda gitmiyor. Sizden bedduanızı geri çekmenizi talep etmek için gelmiştik biz.
<laughs> Bu kadar kolay olacağını mı sandınız?
Peki ne yapmamız gerekiyor?
Size üç tane anket sorusu soracağım. Eğer ki bunları cevaplarsanız bedduamı geri çekerim.
Tamam, hazırım.
Pekala, soruyorum. Belediye sizce iyi çalışıyor mu? bir ile beş arasında bir numara söyleyin. bir çok kötü, beş çok iyi.
Üç diyorum.
Tramvayı beğeniyor musunuz? bir hiç beğenmiyorum, beş çok beğeniyorum.
Üç.
Son soru. Ulaşım fiyatlarından memnun musunuz? bir hiç memnun değilim, beş çok memnunum.
Üç.
Anketimize katıldığınız için teşekkür eder, iyi günler dileriz.
E, bitti mi?
Bitti.
Ama...
Adam anketi doldurdu işte, beddua niye kalkmadı?
Çünkü anketi götünden sallayarak doldurdu. Ciddiye almadı.
Vay şerefsize bak la, sen anketi sallayarak mı doldurdun he? Pis senin gibi arkadaşa bir de kalktık buraya kadar geldik. Ee, bu arada anketçi bey, bu anket işinde çok para var mı acaba?
Yok, anketçilik para için değil, içinden geldiği için yapılmalıdır. Milattan önce Nil Nehri yakınlarında başlayan anketçilik geleneği... Ulan bir tanesi de dinlesin şu hikayeyi be.
Efendim merhabalar, mağazamız yeni açıldı. Şöyle broşürü takdim edeyim.
Yok kardeşim, istemiyorum, sağ ol.
Selamlaşırken elin havada kalsın. Gün yüzü görmeye.